Arkadaşlar, bugün yine size doğru sayaç bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta burada eski sayaç bağlantısını altılık kabloyla bağlamışlardı. Onu iptal ettik. Biz onluk kabloyla değiştirdik. Burada bizim merdiven bara dediğimiz o dağıtım barası var. Ee, şimdi sana şey anlatayım. Ee, kontrol kalemiyle anlatayım da daha doğru olsun. İnsanlar şeyi yapmasın. Şimdi elektrik e, K otomatın altından girer, üstünden çıkar. Renk sıralamasına göre e, yangın korumanın altına giriyor. Yangın korumanın altından çıkan üstünden çıkıyor. Sayacın bir, üç, beş ve numara yedi numaralarına giriyor. iki, dört, altı, yediden de çıkanlar sağa gidiyor. Durum böyledir. Şimdi biz e, bu tarafın bağlantısını yaptım. E, birazdan şuradaki elektriği keseceğim. Buradaki bağlantısını da yapacağım. Çünkü kabloları ince çekmişler. Altılık kablo, amperler kurtarmıyor. Böyle bir durum vardı. Şimdilik görüşürüz. Doğru sayaç bağlantısı budur. İlgilenen arkadaşlarla böyledir yani. Yorum yapıyorsunuz ama yok öyle olmaz böyle olmaz ama gerçek İstanbul.